Çok güzel. Güzelsin sen.
Songül Hanım.
Aa! <laughs> Haluk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben birkaç dost ziyaretine gideceğim de sizden de bir şeyler alayım diye geldim.
<laughs> Çok iyi düşünmüşsünüz. Nasıl yardımcı olabilirim size? Mesela kesme çiçeklerimiz var, saksı çiçeği olabilir.
Hepsi olabilir efendim. Ama Lale kızımızın teraryumlarından olabilir mesela.
İyi düşünmüşsünüz. Size
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bir şey içer misiniz?
kahve alır. Özlüyorsunuz hep.
Sade olursa çok memnun olurum.
Siz anneciğim, siz de içer misiniz?
İçerim, şekerim.
Kek de getireyim ben size.
Yok yok ben almayayım. Çok teşekkür ederim.
Aa, olur mu? Annemin ıslak keki çok meşhurdur.
Öyle mi? Aa, bakın bunu hiç kaçırmam. Tamam.
Peki, buyurun alayım sizi buraya. Buyurun dışarı. Mutlaka altlarında kapları olması gerekiyor. Çünkü kapı olmazsa eğer suyu bir anda salar, susuz kalır. Ama fazla su da olduğu zaman, altında su da biriktiği zaman bu sefer kökleri çürür ve bir süre sonra ölür. O yüzden her gün değiştirmekte fayda var.
Songül Hanım, çiçeklerle ilgili bilginize hayran oldum.
Burası benim iş yerim değil ki aslında yani. Benim hayatım. Aslında çok şanslıyım. Kendi sevdiğim işi yapıyorum. Ne demişler? Hayatın bize sunduğu en büyük armağan buna değecek bir işte çalışmış olmak.
Theodore Roosevelt.
Ben bir şey soracağım size. Allah aşkına siz nereden biliyorsunuz bu isimleri? Ha, ne desem şu, ne desem bu.
Yok efendim, aslında her şeyi bilmiyorum ama ne kadar güzel tesadüftür ki sizin söylediklerinizle benim bildiklerim aynı.
Hayır, o kadar mütevazı olmayın. Siz daha neler neler biliyorsunuz. Kim bilir?
Buyurun.
Oh, acayip lezzetli görünüyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bilirsin.
Çok uzun zamandır böyle lezzetli bir şey yememiştim.
Yok artık canım, fazla abartıyorsunuz siz de.
Ciddiyim ciddiyim. Ha, böyle bir perizin içindeyim, onun da tesiri olmuş olabilir tabii. Yok yok, espri yaptım. <laughs> Gerçekten muhteşem.
<laughs> Pardon. <laughs> Çok alemsiniz.
<laughs> Bir anda gerçek sandım, ne güzel. Ay, çok başarılısınız.
Ben size o zaman hep espri yapayım. Gülmek size çok yakışıyor Songül Hanım. Yani kızgın halinizi de biliyorum tabii. Onunla mukayese bu çok daha iyi. Songül Hanım, ben aslında buraya sadece çiçek almaya gelmedim.
Buyurun.
Konuşmamız yarıda kalmıştı.
Ne gibi?
Hani ben size bana kızgın mısınız diye sormuştum. Siz de bana ha madem ki sordunuz diye cevap veriyordunuz.
Ben sildim. <laughs> Ben onları unuttum. Yani olumsuz hiçbir şey konuşmak istemiyorum artık.
Ben az çok ne olduğunu tahmin ediyorum. Siz tabii akıllı bir kadınsınız. Benim neyi, ne zaman, ne için yaptığımı <laughs> anladığınızı düşünüyorum. Ve bu durumu da çok olgunlukla karşıladığınız için size müteşekkirim.
Aa, merhaba Haluk Bey.
Merhabalar Nilüfer.
Nergis orada Nilüfer'cim.
Ha. Ha ablacığım. Abicim, niye aldınız bu kadar çiçeği?
Eşe dosta giderken hediye olarak götüreceğim Yıldız'cığım.
Abicim siz bu çiçekleri nereden aldınız?
Nereden alacağım? Tabii ki Songül Hanım'dan. Ayrıca bizim brunch için de davet ettim kendilerini.
Ay zahmet etmeseydiniz keşke. Ben çağırırdım. Hay Allah. Ayrıca bizim çiçek hizmeti aldığımız pek çok yer var. İnternet çok pratik. Yormayın kendinizi. Yoruyorsunuz lütfen.
Ah Yıldız'cığım, ben asıl böyle boş boş oturmaktan yoruluyorum. Kendimi meşgul etmek için bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Neyse neyse. Müsaadenizle ben şimdi odama çekilip kitap okuyacağım. Yemekte görüşürüz.
Peki abicim, iyi istirahatler. Ay düşünebiliyor musun? Benim abim çiçek almak için o kadına gitmiş.
Acaba çiçek almaya mı gitmiş Yıldız'cığım, yoksa Songül Hanım'ı görmek için bir bahane mi uydurmuş?
Ay hayır Fikret, buna dayanamam.
Ne var bunda? Bak bu çiçek almasının başka bir sebebi yok Yıldız'cığım. Yani buna alışsan iyi olacak.
Neye? Neye alışacağım ben Fikret? Açık konuşur musun lütfen?
Ya açık konuşuyorum. Abin Songül Hanım'ı çok beğeniyor.
Hayır. Hayır benim abim Songül Hanım Duydun, kendisi anlattı. Boş durmaktan hoşlanmadığı için vakit geçirmek için gitmiş. Ya benim abim gibi bir insan, Songül gibi bir kadından hoşlanmıyor. Beğenemez, mümkün değil. Hoşlanamaz da beğenemez, mümkün değil. Ay hayır.
Aa, niye beğenmesin canım? Songül Hanım çok güzel, çekici, taş gibi kadın ya.
Öyle mi Fikret? Çekici, taş gibi. Beğeniyorsun yani.
Yo ben değil ya.
Konuşma Fikret. Sus!
Bak Yıldız ya.
Konuşma. Sus Fikret, dinlemiyorum seni, dinlemiyorum.
Ya yanlış anladın Yıldız'cığım. Taş gibi derken baltayı taşa vurduk, iyi mi? Hay Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.